Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine karşınızdayız. Bugün de sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin merakla beklenen 18. bölüm emojilerini getirdim. İşte arkadaşlar, yeni bölümümüzün emojileri. Bu haftaki emojilerde kalp işareti yok. Onun yerine birçok diğer işaretler var ve sondaki de tabii ki herkesi düşündürüyor. Acaba bölüm sonu nasıl bitecek? Ve tabii musluk emojisi de herkesi düşündürüyor. Bunların açıklamasını çözebilenler yorum kısmında fikirlerini bildirebilirler. Tüm fanların fikirleri, yorumları bizler için çok önemli. Herkesin fikrini yorum kısmında bekliyoruz arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki Sen Çal Kapımı videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.